Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otomobil testlerinden farklı olarak çok değişik bir etkinliğe geldim. Hot Wheels Legends Tour Türkiye etkinliğindeyim. İki gün sürecek bu etkinlikte çok güzel deneyimler bizi bekliyor ve dışarıda da çok güzel bir etkinlik alanımız var. Ayrıca bu iki gün içinde bir de Türkiye Drift Şampiyonası olacak. Şu anda Legends Tour Türkiye'de otomobiller sergileniyor ve bunları jüri üyeleri puanlıyor. Yarın da bu araçların jüri üyeleri tarafından puanlaması açıklanacak ve birinci, ikinci ve üçüncü araçlar belli olacak. Peki şu anda Formula bir pistine kurulmuş bu Hot Legends Tour'da Türkiye'de neler var? Şu anda dışarıda neler yaşanıyor? Hepsini teker teker size göstereceğim ve tabii ki finale kalan araçları da bire, birlikte birebir inceleyeceğiz ve drift otomobilleri de yakından bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Ama başlamadan önce tabii ki klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız hemen aşağıdan abone ol tuşuna basın ve bizi takip etmeye devam edin. Hadi gelin Hot Wheels Legends Tour Türkiye'nin detaylarına birlikte bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda yarışmaya katılan tüm otomobilleri gördük. Benim için de bir tane favorim var. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yarın zaten birinci, ikinci ve üçüncüyü size göstereceğim. Nereye koyacaklarını göstereceğim birinci, ikinci ve üçüncüyü. Arkadaşlar bakın, birinci arabayı buraya koyacaklar.
Bir alkış gider bu araba için.
İkinci arabayı buraya koyacaklar. Ve üçüncü arabayı da buraya koyacaklar.
Çok güzel.
Ve tabi burada da ondan sonra sergilenecek.
O zaman burada dekor olsun.
Bakalım yarın hangi otomobil birinci, hangi otomobil ikinci ve hangi otomobil üçüncü olacak? Detaylarını birlikte göreceğiz. Bugün bu alan şu anda gayet kalabalık. Şöyle göstereyim tekrardan. Birinci gün olmasına rağmen bayağı kalabalık. Yarın hem oylamanın sonucu açıklanacak hem de drift şampiyonası yapılacak. Yukarıdan da bakın seyredebiliyor izleyiciler. Çünkü drift şampiyonası da burada olacak. O pisti de ben size göstereyim yakından. Bakın burada da drift şampiyonası yapılacak. Bu pistte de yarın drift şampiyonasının birincisi açıklanacak. Şu şekilde göstereyim pisti. Ve ben de şuradan izliyor olacağım. Yarın size detayları vereceğim. Ee, Hot Wheels Legends Tour Türkiye ilk defa Türkiye'de yapılıyor. Ee, bakalım bundan sonraki e, ikinci veya üçüncü veya dördüncü de ve bundan sonra gelecek versiyonlarında hangi araçları göreceğiz. Birinci günümüz bu şekilde. Şimdilik bu kadar. İkinci güne devam edelim.
Hot Wheels Legends'da yarışmacı olarak yarışan ve birincilik ödülünü alacak otomobili açıklayacaklar. Benim bir favorim var burada. O favorimi size göstereceğim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Birinci olur mu olmaz mı? Bakacağız. Eğer birinci olursa güzel olur. Çünkü gerçekten özgün bir tasarım yapmış. Zaten birinci, yani daha doğrusu kriterlerde en önemli şeylerden bir tanesi de özgünlük. Bence o otomobil onu karşılamış gibi geliyor bana. Şimdi o otomobili göstereceğim size. Corvette motorlu Hot Rod'u da yakından tekrardan göstereyim size. sekiz silindir Corvette motorlu güzel bir Hot Rod. Şu şekilde. Şimdi size favorimi göstereceğim. bin dokuz yüz doksan model Tofaş Şahin benim bu yarışmadaki en büyük favorim. Şöyle göstereyim. Bence özgünlük konusunda çok başarılı bir iş çıkartmışlar. Şöyle kapak jantlar. Arkada şurası full L E D. Sahte egzoz uçları ama şık olmuş. Şuradan bakın göstereyim. Çok güzel bir rüzgar için bir aerodinamik düşünmüşler, tasarlamışlar. Ama çok benim dediğim gibi favorim bu otomobil. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki birinciyi de açıklayacağım size. Şu ön ızgara da komple L E D bu arada.
Evet arkadaşlar, Hot Wheels Legend Tour Türkiye'nin kazananları belli oldu. Üçüncü araç daha demin gösterdiğim gibi Sazan oldu. İkinci araç üç boyutlu yazıcıdan çıkan Toyota Supra ve birinci araç benim de favorim olan sanayi güzeli doksan model Tofaş Şahin oldu. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Videonun altına lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi Drift Şampiyonası'na gidiyoruz ve size Drift Şampiyonası'nın görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Ondan sonra da zaten program bitiyor. Biz de buradan ayrılacağız. Bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Hadi gelin şimdi Drift Şampiyonası'na gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Hot Wheels Legends Tour Türkiye'nin sonuna geldik. İki günlük çok güzel bir deneyim oldu. Drift Şampiyonası, Hot Wheels Legend Tour'da yarışan otomobiller çok güzeldi iki gün. Çok keyifli geçti. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız bizi takip etmeyi ve destek olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.